Ay ne soğukkanlı kadınsın sen İclal ya.
Ben mi Nazan?
Evet sen. Ay belli ki adam burnundan soluyor. Yanına gidip şöyle onu altı okka edip hani canım neyin var falan deyip ne olduğunu öğreneceğine burada bizimle oturmuş car car çene çalıyorsun ya.
Ay ne iyi fikir verdin Nazan be. Ay çünkü Yiğit de beni bekliyor değil mi o yılanla ilgili dertleşmek için?
İclal, Nazan haklı. Git bir görün, bir ilgilen.
Yok anne ya, yok. İlgilendikçe daha çok sinirlerim, asabım bozuluyor ya. Vallahi doluyorum artık yani.
Vallahi sen kızına hiç iyi taktik veremiyorsun Aytül Hanım. Bak söyleyeyim ben sana. Senin çenen anca bana yetiyor maşallah.
Benim kızım laf dinlesin.
Ay tamam. Tamam ya gidiyorum. Ama gittiğime pişman olursam hep sizin yüzünüzden ha.
Senin o kuzenin var ya, senin o kuzenin. O kendi ayakları üzerinde durma sevdalısı kuzenin. O görecek. O görecek. Kendi ayaklarının üzerinde durmak ne demekmiş görecek o. Demek benden yardım istemiyor. Demek benden yardım istemek bu hayattaki en zor, en tahammül edemediği şey. Peki. Öyle olsun. O gitsin o menajeriyle, bir de menajer oldu herif ha. Mühendis de daha iyi çocuk yetmedi, bir de menajer oldu. Gitsin o menajeriyle mankenlik ajansına kayıt olsun o.
Yiğit'ciğim bak ben seni anlıyorum, hak veriyorum. Ama ben Nur'la konuştum yani öyle bir şey değil o. Yani geçici bir şey mankenlik, borçlarını kapatana kadar.
Ya bırak Allah aşkına. Geçiciymiş, kalıcıymış. Resmen beni çiğneyip, çiğnemek ne demek? Resmen üstümden ezip geçip 3 kuruşluk borç için...
3 kuruş mu? Pardon da sana 3 kuruş ya, pes artık ama.
Elmas'cığım sen tamam karışma.
Ya bırak Allah aşkına. 3 kuruşmuş, 3 milyonmuş ne fark eder? O mankenlik yapacak mı? Yapacak. O yüzünde bir ton makyajla gidip abuk sabuk pozlar verecek mi? Verecek. Ya ben niye konuşuyorum ki? Niye anlatıyorum ki bunları? Ben biliyorum. Bunları neden yaptığını çok iyi biliyorum. İclal'i kıskandı. Tabii. Güya ben İclal'i kıskandım diye kıskandı. Aklınca bana bedel ödetiyor. Ama ben göstereceğim ona. O bedel ödemek ne demekmiş görecek o.
Hey yarabbi, mutfakta 3. Dünya Harbi çıkmış.
Yemek yapıyorum.
İyi de böyle gözü dönmüş halde yapılan yemekle karın mı doyar? Taş olacak, midemize oturacak her ne yaptıysa.
Ya iyi geliyor bana, iyi geliyor.
Bak Fatih Bey oğlumuz da geldi, içeride oturuyor. Aç acını. Ayıptır kızım. Bu ne bitmez yemekmiş böyle. Hay elini keseceksin, elini. Ay o havuç öyle mi doğranır döver gibi?
Döverim, gebertirim de.
Tövbe bismillah. Ha vallahi yemek nimetliğinden utandı.
Geç sen nenem salona geç. Ben şimdi Nur'a yardım ederim, hallederiz yemek işini.
Taş yiyeceğiz yemek yerine taş.
Hırsını yemekten çıkarıyorsun ama biraz abartmıyor musun?
Hiç, hiç abartmıyorum hem de.
Nur. Nurcuğum. Biraz konuşalım mı? Şunu da bir bırak istersen elinde.
Ya bana ne yaptığını bilmiyorsun.
Tahmin etmek pek zor değil.
Hiç öyle tahmin filan edemezsin.
Mesela tehdit etmiş olabilir mi?
Nasıl yani? Nasıl bildin?
Bunu bilmek için senin düşündüğün kadar dahi olmaya gerek yok. Gerçi ben de bir çeşit dahiyim ama. Tamam, kabul ediyorum, bu sefer güldürmedi.
Aba altından sopa gösterdi. Ya tehdit etti beni ya. Öyle şaşırdım kaldım, ağzım açık kaldı resmen. Bir şey söyleyemedim bile. Sen nereden bildin? Neden şaşırmadın?
Neden şaşırayım ki? Yani tehdit etmek Yiğit'in yapmayacağı bir şey değil bence.
Beni Fatih ya, beni.
Bak Nur, böyle egoist adamlar egoları kırıldıklarında hep en iyi bildikleri şeyi yaparlar. Yani kırarlar Nur. Bence bunda senin düşündüğün kadar şaşıracak bir şey yok. Hatta bence sen şaşırmayı bir kenara bırak da Yiğit'in gerçekte nasıl bir insan olduğunu sorgulamaya başla. Biliyorum bu söylediklerim sana iyi gelmiyor. Ama ne derler bilirsin. İnsanlar birbirlerini kavga ederken tanır.
Bu ilk kavgamız değil ki.
Yani ilişkiniz devam ettiği sürece son kavganız da olmayacak.
Nur, bak bir yıl önce siz kavga ederken seni tehdit etmiyordu. Artık tehdit ediyor. Bence sen salatayı hazırladıktan sonra bir sonraki kavganızda neler yaşayacağınızı bir düşün.
Hayır. Hayır bak sen insanları çok iyi tanıyorsundur, çok iyi analiz ediyorsundur. Hatta insan sarrafısındır belki de. Ama Yiğit düşündüğün gibi biri değil. Yani senin düşündüğün kadar değil. En azından her zaman değil.
Rahat ol. Bana Yiğit anlatmak zorunda değilsin.
Öfkesi geçince yatışacak. Söylediği her şeyden, hele o tehditten çok pişman olacak. Neyse, unuttum gitti o tehdidi. Ne olduğunu da hiçbir zaman öğrenmeyeceğim. Çünkü her neyse yapmayacak. Yapmayacak.
Umarım Nur. Umarım öğrenmezsin.
Nazlı beni yakalayamaz ki. Yakalayacağım. Yakalayacağım. Evet. Yakalayamaz.
Anneciğim. Ne diyorsun yılanın son bombasına?
Yiğit Bey görsün bakalım sevdiği kadının gerçek yüzünü.
Yok, borcu varmış da bilmem neymiş de.
Ya bırak Allah aşkına İclal. O şöhretin tadını aldı bir kere. Hiç öyle şirkette sekreterlik falan keser mi onu? Bir mazeret buldu, eski günlere geri dönmek istiyor.
İstesin bakalım. İstesin o madem istiyor. Belki biz de ona şöyle küçük bir kıyak yaparız.
Pardon?